Bugün de işlerim iyi gidiyor ha. Oğluş dükkanı bana saldı. Bayağı da limonata sattım. Bakalım daha fazla limonum kaldı mı? Üç tane limonum kalmış. Eee, başka limonum da kalmamış. Ne yapacağım ya? Vallahi arkadaşlar dur, tabağım falan kaldı mı acaba? Benim için tabak da önemli. Bir dakika, nereye katmıştım ben tabaklarımı? Dolabın içindeydi. Şöyle bir bakalım hemen. Hop. Yumurtalarımız, elmalarımız falan burada. Tabak nerede? Hii! Allah! Tabak da kalmamış. Bardak da yok. Eee, ne yapacağız ki? O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterli. Aynen. Ee, Mahmutlar hadi görüşürüz. Ee, kendinize dikkat edin ha. Bugünlük bu kadar. Vallahi elimde şey kalmadı. Limon kalmadı. Bu iki arkadaşlar kazancımız da bu kadarcık zümrüt. üç, üç, dört altmış dörtlük zümrüt kazanmışız. Neyse. Ee, dükkanı kilitliyorum. Ee, burada kalırsınız siz. Vallahi gelir misiniz bilmiyorum da hadi görüşürüz. Ben şu dükkanı bir kilitleyeyim arkadaşlar. Artık eve gitme vaktim geldi. Benden habersiz kimse açamaz bu dükkanı. <laughs> Tamam. Aha! Telefonum çalıyor. Dur lan, beni kim arıyor? Aa, oğluş arıyor lan. Açayım bakalım telefonu. Alo.
Babacım ne yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum? Dükkanı kapattım. Şimdi eve doğru gidiyordum.
Eee, babacım o toprak eve gitmene gerek yok. Sana şimdi bir konum atıyorum, buraya gel.
Nereye geleyim?
Konum atıyorum, hızlı ol, gel gel.
Tamam oğlum, at bakalım konum, geliyorum. Arkadaşlar oğluş bana bir konum atacakmış. Neyse hızlıca şöyle gidelim bakalım. Nerede lan bu? Allah Allah. Şöyle bakayım bir. Ee, burada bir yerde gösteriyor. Buradan git diyor arkadaşlar. Tamam. Buradan böyle devam edelim. Allah Allah. Hangi tarafa doğru gitmem lazım benim ya? Şöyle gidelim arkadaşlar. Hop. Aa, oradalar. Dur dur, kolumu kapatayım. Hı, tamam. Şöyle oğluşun yanına doğru gidelim. Bu Mahmutlar ne yapıyor lan burada? Oğluş, sen ne yapıyorsun burada Mahmut abilerle?
Babacım sana güzel bir sürpriz hazırladık.
Siz mi hazırladınız? Ne yaptınız? Hediye mi aldınız lan bana? Ne aldınız?
Aynen sana daha güzelini yaptık la.
Ne yaptınız lan? Vallahi merak ettim bak, merak ettim. Vallahi merak ettim.
Ha, açıklığı yok bak. Şimdi seninle beraber kumdan kale yapacağız.
Ne? Kumdan kale mi yapacağız? Sürpriz bu mu ya?
Ha, sürpriz bu, beğenmedin mi?
Ya onu çocuklar yapmaz mıydı ya? Biz niye kumdan kale yapıyoruz?
Ya baba sen yanlış anladın. Büyüğünden yapacağız, biz kalacağız orada.
He, ben de diyorum oğluş ne diyor? Tamam o zaman nereye yapacağız?
Ha, buraya yapacağız işte.
E, buraya mı yapacağız? E, tamam yapalım. Ama benim elimde hiç blok yok ki.
Babacım biz onu düşündük. Arkamızda babacım yaratıcı moda geçebilmemiz için gereken bütün tuşlar var.
Var mı?
Aa, bundan bahsediyorsun. Basayım mı?
Bas bakalım babacım, seni yaratıcı moda geçiriyor. Ama sadece babacım dört saatliğine.
İyi iyi. dört saat içinde biz güzel bir tane şey yaparız, kale yaparız. Bu arada arkadaşlar siz de videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Neyse o zaman zaman kaybetmeden arkadaşlar hızlıca evlerimizi yapmaya başlayalım. Şimdi kulemizi arkadaşlar yani. Şöyle basıyorum, bastım. Hop tamam. Yaratıcı modu arkadaşlar geçmiş bulunmaktayız. O zaman arkadaşlar hızlıca ne yapalım? Ee, kalemizi yapmaya başlayalım.
Babacım sen nasıl istiyorsan öyle yap. Biz seni izleyeceğiz. Çünkü bu senin sürprizin.
Evet oğlum. O zaman arkadaşlar kumdan kale dendiyse biz de arkadaşlar kumdan eşyalar kullanarak güzel bir kale yapalım sizlerle beraber. Şimdi şu eşyaların hepsini alacağım. Tamam. Şöyle aldım. İlk önce arkadaşlar bizim kumdan kalemiz için ilk başta şöyle kulenin ilk tepesini yapalım arkadaşlar. Birazcık büyük yapacağım. Çünkü bu büyük arkadaşlar olmasının sebeplerinden bir tanesi de bayağı arkadaşlar biz yetenekli olmamız lazım ve güzel yapmamız lazım ki arkadaşlar ee, bayağı bir orada yaşayabilelim. Artık arkadaşlar toprak evde kalmayacağız. Yuppi be. Tamam. Şöyle. Hop bunu hallettim. Şöyle diğer tarafı da hemen yapalım. Böyle böyle hızlı koy, hızlı koy, hızlı koy, hızlı koy. Şöyle halledelim.
Baba bak güzel yapar. İçinde yaşayacağız. Bizim Mahmutlar da yaşamayı düşünüyor.
Hele biz de yaşasak olur değil mi Sakar'la? Bizim de evimiz kötü. Köylü evinde kalıyoruz.
Yani nasıl isterseniz ama bana yardım etmeniz lazım. Birazdan bırakın siz de yardım edin bana o zaman.
Ben yardım ederim.
Anne ben ne derim?
Baba ben etmeme gerek yok. Sen yapıyorsun benim yerime. <laughs>
Vay oğluş vay. Vallahi her şeyden kaytarıyorsun sen de. Arkadaşlar oğluşu görüyorsunuz değil mi? Vallahi hızlı bir şekilde arkadaşlar uzaklaşıyor işten. Vay seni vay. Neyse arkadaşlar biz şöyle yapmaya devam edelim tekrardan. Tamam burayı hallettim. Süper oldu. Ee, şimdi şu arkadaşlar e, burası bizim ilk kulemizin yukarısına çıkacağımız yer olsun. Aynen doğru değil mi? Buraya hemen küçük bir tane arkadaşlar kapı katalım. Ee, şu kapılardan katacağım. Şöyle kattım. Tamamdır. Bence güzel oldu arkadaşlar. Şimdi e, üst katın arkadaşlar şöyle mercek tarafını bu şekilde bir, bir kat daha şöyle yapacağım. Tamam burayı da böyle yaptım. Şurayı şöyle. Hop burayı da böyle. Aynı şekilde şurayı da burayı da yaptım. Şöyle yanlarını yapayım. Tamam bunların yanlarını böyle yaptım. Şunu da arkadaşlar kapatacağım. Şöyle bir kapatalım. Umarım güzel durur. Şöyle bakayım arkadaşlar. Bence on numara duruyor arkadaşlar. Sizce nasıl duruyor? Ben çok beğendim. Neyse böyle kalsa şimdilik devam edelim arkadaşlar. Şimdi Buradan arkadaşlar şu şekilde çekeceğim. Hop şöyle çekelim. Ee, bu kadarcık büyüklük yeterli mi? Bence yeterli arkadaşlar. Şimdi şuradan şuraya hemen bir kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Evet arkadaşlar, burayı yaptım. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar kolay. Şimdi buradaki arkadaşlar kule tarafını tabii ki de full kopyalayacağız. Direkt şuraya yapıştıracağız arkadaşlar. Hemen onu da yapayım sizlerle beraber. İlk önce bunun şeklini arkadaşlar oluşturmamız lazım. Buradan, yani buradan arkadaşlar şuraya kadar bir kopyalama işlemi yapacağız. Aynen öyle. Tamam, burayı da aldım. Evet arkadaşlar, bunu da gördüğünüz gibi kopyaladık. Şimdi buraya hemen yapıştıracağım. Şimdi izleyin şöyle. Aa, yanlış yere gitti. Hemen yerini düzeltelim arkadaşlar. Şöyle geldim. Hop, tekrardan bir dakika. Şöyle bir dakika, bir tane daha yapacağız. Tamam. Şöyle bir yandan yaparsak belki arkadaşlar olabilir. Vallahi zormuş bunu yapmak ya. Aa, oldu galiba. Aynen oldu. Süper de oldu vallahi. Sadece şurayı kırmamız yeterli. Tamam, burayı kırdım. Vallahi arkadaşlar kumdan kalemiz oluyor gibi. Bence güzel oluyor. Bir de yeterince arkadaşlar büyük olacak zaten. Şimdi aynı şekilde e, şuradan arkadaşlar tekrardan bir dakika onun boyutuna bakalım. Aynen öyle. Şuradan şöyle büyütelim tekrardan. Hop böyle. Buraya kadar yeterli olur mu? Bence yeterli olur. Hemen şuradan da şöyle yapalım. Hop, bunu böyle yaptık mı? Tamamdır. Burayı da hallettim. Ee, daha sonra aynı şekilde burayı da arkadaşlar yapıştıracağız. Hop şöyle yapıştırdım. Biraz yukarıdan yapıştıralım. Hop şu şekilde. Tamam. Biraz yukarıdan olmuş. Çok yukarıdan olmuş. Şöyle. Biraz daha yakın yaklaşacağız. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Tamam, buradan biraz daha yaklaştım mı? Tamamdır. Oldu bence arkadaşlar. Bence oldu. Güzel de oldu. Şöyle burayı kırdım. Aynı şekilde burayı da şöyle kapattık. Güzel. Tamam. Hallettiğimiz arkadaşlar iyi oldu. Hemen bu kapının şeklini şuradan değiştireceğim. Buranın şeklini değiştirdim. Şu toprak tarafını yeniden kıralım arkadaşlar. Çünkü kalemizin bir şeklini bozmasını hiçbir şekilde istemem. Ee, şöyle hop burayı hallettik. Hemen bu toprak tarafını da arkadaşlar düzelteceğim. Şöyle düzelteyim. Hop böyle düzelttik burayı da. Süper oldu. Ee, bir dakika, biraz yanlış düzeltmişiz. Şuradan alıp e, alt tarafa doğru alırsak aynen bence olur. Aynen oldu. Güzel oldu. Şöyle şöyle kırayım. Hop. Tamam, burayı da kırdık. Vallahi arkadaşlar ilk defa böyle kale yapıyorum ya. Vallahi arkadaşlar on numara yapıyorum ha. Vallahi arkadaşlar bu kadar yapabileceğimizi düşünmüyordum bile. Şöyle tamam, burayı hallettim. Şuradan şurayı kapatmayacağız. Aynen burası böyle yeterli olur. Şuraya arkadaşlar tekrardan hop burayı da böyle yaptık duvardan. Daha sonra tekrardan arkadaşlar yine farklı Yapacağız. Aynen. Ee, burayı da böyle yukarıdan yapalım tekrardan. Şöyle geldim. Hop, bu sefer tam oturtmam lazım. Çünkü bir hata yapmamamız da gerek. Şöyle. Allah, tamam. Biraz daha yana geldim arkadaşlar, oturur. Aynen oturdu, güzel. Vallahi arkadaşlar, sizce kulemiz nasıl oluyor? Bir yorumlara yazın arkadaşlar. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Sizin de yorumlarınız arkadaşlar benim için tabii ki de çok önemli. Ee, şöyle buraya da kapısını yaptım. Şimdi buraya arkadaşlar şuraya, şuraya da bir tane kapı yapacağız. Onun arkasındaki kapıyı hemen şu şekilde kıralım. Hop. Tamam, çünkü bunun içinde olması lazım ki arkadaşlar. Ee, Mahmutlar falan yukarıdan kimin geldiğini görebilsin. Ee, buraya arkadaşlar aynı şekilde şöyle duvarla kapla kapatalım. Hop şöyle kapattım. Oh be. Bir, bir yanlışlık var gibi ama aa, yokmuş aslında. Biz bir, biraz farklı katmışız. Aynen arkadaşlar. Bir sorun yok. Bir sorun yok. Okey. Her şeyi hallettik. Ee, very good, very good. Tamam. Ee, aslında bir sorun var. Aynen arkadaşlar. Bir blok yandan yapmamız lazımmış. Onu da aslında düzeltebiliriz. Ben onu bir düzeltip arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda düzeltmeyi başardım. Şimdi tekrardan devam edebiliriz kalemizin işine. Şöyle hop, tamam. Arkada arkadaşlar yine bir kapı oluyor biliyorsunuz. O kapıyı hemen düzeltelim şöyle. Tamam. Her şeyimiz hazır. on numara beş yıldız arkadaşlar, artık bir kulemiz var. Bu kulenin arkadaşlar içinde yaşayabileceğiz. Ama ilk önce güzel bir bize bir kapı lazım. Şuraya da hemen demirden bir kapı katacağım. Ee, kapılarımız nerede bizim kapılarımız? Hemen şuradan bakalım. Ee, demir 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 demir. Nerede kapı var demir? O zaman demir kapı yerine arkadaşlar garaj katacağım aynen. Garajla giriş yapalım ki biz niye demir kapıyla giriş yapıyoruz ki? Şöyle garajlarımızı katalım arkadaşlar. Şalteri çektiğimiz anda içeriye girebilelim. Ama arkadaşlar sadece biz girelim. Çünkü başkası girerse sıkıntı yaşayabiliriz. Bizi soyabilir. Hop bu şekilde. Tamam. Buradan da arkadaşlar kapatabiliriz. Aynen öyle. Hop şuradan kapatalım. Allah niye kapanmıyor bu? Allah kapanmadı. Ee, arkadaşlar bu biraz bozuk galiba. Aynen bu biraz bozuk. Galiba garaj kullanmamızı istemiyorlar. O yüzden demir kapıdan arkadaşlar biz devam edelim. Yoksa soyulacağız gibi duruyor. Tamam, burayı da böyle hallettim. Hop burayı da hallettik. Güzel oldu. Şimdi biz demir kapımızı aynen alalım. Şuradan demir kapımı aldım. Şöyle üç tane kalsın. Ee, buraya da yüz tanıma şeyiyle girelim. Yüz, yüz tanıma e, eşyası için girmemiz lazım ama herhalde o bunda yok. Aynen arkadaşlar yok. Ee, o zaman ne yapalım? Yani yapmamız gereken başka bir şey yok. O yüzden arkadaşlar şuraya şalterle giriş yaparız diye düşünüyorum. O yüzden şöyle şalter nerede tekrardan alalım onu. Bir dakika, nerede? Şuraya yazalım. Hop şalter. Hmm, şalterin İngilizcesini unuttum ya. Nerede lan harbiden? Allah Allah. Ha burada tamam, lever'mış, lever lever lever. Tamam. Bunu da böyle kattık. Hop ortadan da ikiye ayıralım. Güzel. Vallahi arkadaşlar kalemiz şu anda son durumu bu şekilde. Ee, şu yan taraf burası biraz Hiç olmamış. Burayı da arkadaşlar sonradan düzeltiriz diye düşünüyorum. Yani düzeltmesek mi ya? Yok ya, düzeltmeye gerek yok vallahi. Güzel duruyor. Vallahi güzel duruyor. Yok yok arkadaşlar, düzeltmeye gerek bile yok ya. on numara duruyor. Ben beğendim. Şuraya arkadaşlar hatta bir çit atalım şöyle. Bir dakika, çitimiz varsa. Bir dakika, çit var mı? Çit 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 çit. Burada çit. Allah, galiba çitimiz yok ama şöyle yapabiliriz. Hmm, şuradan beyaz alırım. Şuradan şöyle çekerim. Aynen öyle. Vallahi on numara duruyor gibi. Bunu arkadaşlar bir de çitle yapalım biz hemen. Şu elimizdekini değiştirelim. Sadece bu deneme amaçlıydı. Şöyle şundan aldım mı? Hop böyle. Bence on numara oluyor arkadaşlar. Sizce nasıl oluyor? Bu kule, kalemiz için de arkadaşlar ben sonra düzenlerim diye düşünüyorum. Umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle bugün arkadaşlar kumdan kale yaptık. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Neyse ben oğluştan yanına gideyim. Oğluş, nasıl bulduk e, kulemizi? Yani kalemizi?
Babacım güzel oldu. Hadi içini dolduralım.
Evet evet. Hadi gelin daha yardım edin lan Mahmutlar siz de.
Tamam tamam geliyoruz. Hadi yapalım.
Anacı yapakla artık yeni evimiz oldu.